Bir an için her şeyi unut. Günlük telaşı, dün yaşananları, yarına dair kaygıları hepsini geride bırak. Gözlerini kapat ve kendini sessiz yemyeşil bir bahçede hayal et. Rüzgar hafifçe yaprakların arasından geçiyor, kuşlar uzaktan ötüyor. Bu bahçe gerçek değil belki ama hissettirdikleri oldukça tanıdık. Çünkü bu yer senin iç dünyanın, ruhunun sessizce konuştuğu, kalbinin yankılandığı bir mekan. Karşında dört çiçek duruyor. Dört farklı form, dört farklı renk, dört farklı enerji. Onlar sadece bitkiler değil, bilinç dışının kapısını aralayan semboller. Jung'un psikolojiye kattığı derin anlayışla biliriz ki, semboller rastgele değildir. Onlar, ruhumuzun bilinç dışı düzeyde bizimle konuşma şeklidir. Ve çiçekler, doğanın en eski sembollerinden biri olarak, taşıdıkları anlamlarla bize içsel bir harita sunar. Bu dört çiçek seni çağırıyor. Her biri kendine özgü bir titreşimle kalbine dokunmak istiyor. Peki hangisi seni içine doğru çeker? Hangisi? Tam olarak açıklayamasam bile sana daha yakın geliyor. İşte burada sezgi devreye giriyor. Bu seçim mantıkla değil, kalbinin kıpırtısıyla, içindeki derin evet duygusuyla yapılmalı. Çünkü bu bir test değil, bu bir yansıma. Seçtiğin çiçek şu anki ruh halinin, bastırdığın ihtiyaçlarının ya da en derin özlemlerinin sembolü olabilir. Belki bugüne kadar fark etmediğin bir gücü temsil eder. Belki de uzun süredir görmezden geldiğin bir yönünü. Jung'un dediği gibi semboller bilinç dışıyla yapılan diyaloğun kapısını aralar. Ve bugün bu sembolik bahçede vereceğin seçim aslında ruhunun sana ne anlatmak istediğini açığa çıkarabilir. Dört çiçek, dört arketip, dört farklı güç kaynağı, hepsi senin içinde. Belki uykuda, belki bastırılmış, belki de uyanmaya hazır. Bu yolculuk sadece bir eğlence ya da kişilik testi değil. Bu ruhunla yapılacak bir temas. Sezgine güven, sessizleş. Hangi çiçek seni çağırıyorsa o sesin izinden git. Çünkü bazen en derin hakikatler en basit sembollerin ardında gizlidir. Eğer seçiminde gülü tercih ettiysen aslında dış dünyada değil, içsel evreninde güçlü bir yangın yanıyor demektir. Gül, insanlık tarihinin en eski ve en yoğun sembollerinden biridir. Aşkı, tutkuyu, güzelliği ama aynı zamanda acıyı ve yaralanmayı simgeler. Onun kadim dili, kalbin en gizli odalarına dokunur. Gül, hem büyüleyici güzelliğiyle hem de keskin dikenleriyle konuşur bize. Onun bu ikili doğası, tıpkı duygusal dünyanı anlatır. Derin, yoğun, tutkulu ama aynı zamanda kırılgan. Seni tanımlayan şey yalnızca sevgi verme yeteneğin değil, sevgi uğruna neleri göze aldığındır. Bu arketipi taşıyan bir ruh, genellikle güçlü bir empatiye sahiptir. İnsanların kalbini hisseder, onların neye ihtiyaç duyduğunu çoğu zaman sözcüklere gerek kalmadan anlayabilir. Sanata, güzelliğe, anlam arayışına yakın bir doğası vardır. Bu kişiler yaratıcıdır. İçlerindeki duygusal enerjiyi dönüştürmek, ifade etmek isterler. Kimi zaman yazıyla, kimi zaman sanatla, kimi zaman sadece bir bakışla.
Ancak gülün güzelliği kadar dikenleri de gerçektir. Bu arketipin gölgesi, kendini feda etmeye meyilli yapısıyla ortaya çıkar. Başkalarını o kadar çok sevebilir ki, kendi sınırlarını unutur. Sevgisi, korumaya çalıştığı insanlar için kendini yıpratma pahasına bir savaşa dönüşebilir. Ve bu noktada gülün ruhu yorulur. Bazen o kadar çok verir ki, karşılık alamayınca içten içe kırılır, hatta küser. Kimse görmese de içindeki yangın yavaş yavaş küle dönüşebilir. İşte bu yüzden gülün en büyük gücü sadece sevmekte değil, sevginin yönünü bilmekte, sınırlarını koruyabilmekte yatar. Çünkü gerçek sevgi ne kendini feda etmektir ne de başkasını kendine borçlu kılmak. Gülün gücü ateşi bilinçle taşımakta saklıdır. O ateş yanmalı ama yakmamalı, ısıtmalı, ilham vermeli ama yakıp kül etmemeli. Gül insanı, kalbinin alevlerini taşıyabilecek içsel olgunluğa eriştiğinde, etrafındaki dünyayı da dönüştürebilecek bir ışığa dönüşür. Senin içindeki bu arketip, seni duygularınla yüzleşmeye, onları bastırmadan ifade etmeye ve nihayetinde onları şefkatle yönetmeye çağırıyor. Güzelliğin, derinliğin, kırılganlığın ve gücün hepsi bir arada, tıpkı bir gül gibi. Eğer seni çeken çiçek süsen olduysa, bil ki senin içsel dünyanda gökyüzüyle yeryüzü arasında kurulmuş ince, hassas bir köprü var. Süsen çiçeği, eski mitolojilerde tanrıların mesajlarını insanlara taşıyan tanrıça, Iris'le özdeşleştirilir. O görünmeyeni görenin, sessizliğin içindeki anlamı duyanın sembolüdür. Süsen insanı dünyayı yüzeyden değil derinlikten okur. Gözleri dışarıya bakarken bile dikkati içeridedir. Karmaşanın ortasında dahi örüntüleri sezebilir, görünmeyen bağları fark edebilir. Bazen bir rüyada, bazen bir konuşmada, bazen bir şarkı sözünde hayatın ona fısıldadığını hisseder. Bu kişi sıradan olaylarda bile bir mesaj arar. Çünkü bilir ki evrenin dili sembollerle konuşur. Bu arketip, sezgisel zekayla kutsanmış ruhlara aittir. Onlar konuşmadan önce hisseder, karar vermeden önce içsel bir sessizliğe çekilirler. İnsanları, olayları ve hayatın döngüsünü anlamaya çalışırken sabırlıdırlar. Yalnızlığı çoğu zaman tercih ederler. Çünkü gürültüde ruhlarının sesini duyamazlar. Ancak bu derinlik beraberinde hassasiyet de getirir. Süsenin gölgesi, duygusal yoğunluğun altında ezilme riskidir. Her şeyi bu kadar derinden hissetmek zaman zaman yorucu olur. Başkalarının görmediği acıları fark etmek, gözden kaçan duyguları hissetmek, bu yük bazen ağır gelir. Özellikle de anlaşılmadığında. Çünkü bu arketipi taşıyan kişiler çoğu zaman yanlış anlaşılır. Duygusal tepkileri fazla görülebilir, dünyayla kurdukları mesafe soğuklukla karıştırılabilir.
Süsen insanı sadece kendi duygularıyla değil, başkalarının da görünmeyen acılarıyla bağ kurar. Onlar ruhların tercümanıdır. Duyguları kelimelere dökebilme yetileri vardır. Bir sohbetin, bir yazının, bir sessiz bakışın içinde derin anlamlar yakalayabilirler. Sen de bu çiçeği seçtiysen içinde bir bilgelik tohumu taşıyorsun. Bu tohum yaşadıkça filizlenir. Acıyla, yalnızlıkla, sorgulamayla büyür. Ama sonunda seni dönüştürür. İçindeki bu derin anlayışı sadece kendin için değil, başkalarına ışık olmak için de kullanabilirsin. Unutma, Süsen'in gücü sadece görmeyi değil, gördüğünü anlamlandırmayı ve aktarmayı da içerir. Bu dünyada köprü kuran ruhlara ihtiyaç var ve sen tam da bu misyonla buradasın. Hassasiyetin bir yük değil, bir armağan. Ama bu armağanı taşıyabilmek için önce kendi iç sesine sadık kalmalısın. Çünkü içsel bilgelik ancak kendine dürüst olunca gerçek güce dönüşür. Eğer içinden gelen ses seni Manolya'ya götürdüyse bu bir rastlantı değil. Çünkü Manolya dışarıdan ne kadar sade ve sessiz görünse de içinde asırlara yayılan bir bilgelik ve direnç taşır. Bu çiçek dünyanın en eski çiçeklerinden biridir. Gücünü gürültüden değil, köklerinin derinliğinden alır. Zarif görünümünün ardında fırtınalara boyun eğmeyen bir ruh saklıdır. Manolya arketipi sessizce var olmayı bilen, konuşmadan da güven verebilen, çevresine huzur yayan ruhlara aittir. Onlar genellikle kalabalıkların içinde öne çıkmaz ama varlıklarıyla bir alan açarlar, güvenli, sağlam ve dengeli bir alan. Bu insanlar duygularını kontrol etmeyi, fırtınaların içinde bile sakin kalmayı öğrenmişlerdir. Sakinlikleri zayıflıktan değil, geçirdikleri iç savaşlardan gelir. Bu arketipi taşıyan bir kişi güçlü ama yumuşaktır. Ne bağırır ne de bastırır. Varlığıyla etkiler, sabırlıdır. İnsanları olduğu gibi kabul etme becerisi gelişmiştir. İlişkilerinde istikrar ve sadakat ön plandadır. Dramanın değil, derin bağların peşindedir. Onun için yaşam bir yarış değil, bir denge sanatıdır. Fakat Manolya'nın da bir gölgesi vardır. Bu kadar kontrollü olmak, bazen duygularını bastırmak anlamına gelebilir. Her zaman güçlü kalmak zorunda hisseden bir ruh, zamanla kendi kırılganlığını inkar edebilir. Acısını göstermemeye çalışır, yardım istemekten çekinir, duvarlar örer. Bu da zamanla yalnızlık yaratır. Çünkü insanlar onun da incinebilir olduğunu fark etmezler. Sanki her şeyin üstesinden tek başına gelebilecekmiş gibi görünür. Ama bu her zaman doğru değildir. Manolya, hayatla barışık bir zarafeti temsil eder. Ama bu barış bastırılmış acılarla değil, onlarla yüzleşip içselleştirilen bir olgunlukla sağlanmalıdır. İçindeki güç başkaları için bir liman olabilir. Ama unutma ki senin de limanlara ihtiyacın var.
Bu çiçeği seçmiş olman, içinde olgun bir denge arayışının ve derin bir dayanıklılığın varlığına işaret eder. Yaşamın zorluklarını dışarıdan belli etmeden göğüslemiş, çok şey yaşamış ama hala incelikle gülümseyebilen bir ruha sahipsin. Bu, hafife alınacak bir şey değil. Sessiz bir kahramanlık, görünmeyen bir büyüklük bu. Gerçek güzelliğin, istikrarın ve içsel gücün sembolü sensin. Ama izin ver bazen sen de dur, hisset, kırıl ve sonra yeniden toplan. Çünkü Manolya'nın özü sadece dayanıklılık değil, duygularla barış içinde, yumuşak ama sarsılmaz kalabilmektir. Eğer seni en çok çeken lavanta olduysa, bu senin ruhunun en derin arzularından birini işaret ediyor. Huzur. Sessizlik içinde duyulan bir huzur değil sadece. Hem kendinle hem dünya ile barışık olma hali. Lavanta çiçeği yüzyıllardır sakinleştirici, arındırıcı ve şifalandırıcı özellikleriyle bilinir. Fakat onun sembolik dili çok daha derin bir mesaj taşır. İyileştirme gücü dışarıdan değil içeriden gelir. Lavanta arketipi doğuştan şifacı olan ruhlara aittir. Bu insanlar çevrelerine dinginlik, güven ve yumuşak bir sevgi taşır. Onların yanında insanlar kendini açmakta zorlanmaz. Çünkü yargılanmayacaklarını hissederler. Lavanta insanı iyi bir dinleyicidir. Kelimelerin ötesini duyar, sessizliklerde bile ne söylendiğini hisseder. Empatisi yüksek, sezgileri kuvvetlidir. İnsanların ruhuna dokunmayı, varlığıyla huzur vermeyi bilir. Ancak bu şifacı doğanın bir bedeli vardır. Başkalarını rahatlatmaya çalışırken kendi ihtiyaçlarını, kendi acılarını ikinci plana atma riski büyüktür. Bu arketipin gölgesi çatışmalardan kaçma eğilimi ve duygusal bastırmadır. Her şeyin iyi görünmesini istemek, gerçek duyguların bastırılmasına neden olabilir. Kimi zaman içten içe kırılır, yorgun düşer ama dışarıya bunu belli etmez. Hep güçlü, hep sakin, hep destekleyici olma çabası zamanla onu kendi duygularından uzaklaştırabilir. Lavanta insanı için en büyük öğrenme, sadece başkalarına değil, kendine de şefkat gösterebilmek, kendi içsel barışını da koruyabilmektir. Çünkü gerçek şifa sadece vermekle değil, alabilmekle de mümkündür. Bazen hayır diyebilmek, bazen kendi sınırlarını çizebilmek, bazen sadece durup dinlenmek. Bunlar da şifanın parçalarıdır. Sen bu çiçeği seçtiysen, içinde derin bir huzur arzusu ve barış taşıyorsun. Belki de yıllar boyunca fırtınalar yaşadın, İnsanlara siper oldun, sevdiklerin için kendini unuttun. Ama şimdi ruhun kendi iç dengesini yeniden kurmak istiyor. Bu seçim yalnızca bir huzur arayışı değil, aynı zamanda bir hatırlatma. Senin de iyileşmeye, senin de şefkate ihtiyacın var.
Lavantanın gücü kontrol etmekte değil, yumuşak bir varlıkla denge kurmakta gizlidir. Onun kokusu gibi varlığı da sarar ama boğmaz. Dokunur ama zorlamaz. Ve sen de bu yumuşak ama derin etkileyiciliğe sahipsin. Ruhunla şifa veriyorsun. Bazen bir kelimeyle, bazen sadece orada olarak. Ama unutma, şifacı da bazen şifaya ihtiyaç duyar. İçsel huzur, başkaları için olduğu kadar senin için de kutsaldır. Ve sen bu kutsal alanda kendi merkezini bulduğunda gerçek gücün ortaya çıkar. Varlığınla dünyayı yavaşça ama derinden değiştirmek. Bir çiçeği seçtin. Belki gülü, belki süseni, belki manolyayı ya da lavantayı. Belki seçimini bilinçli yaptığını düşündün, belki de sadece bir hisle yöneldin ona. Ama şimdi bu semboller aracılığıyla içsel bir yolculuk yaptın. Çünkü her bir çiçek sadece bir bitki değil, ruhunun bir parçasıydı. Bilinç dışının sana sessizce fısıldadığı, unuttuğun ya da bastırdığın yönlerinin aynasıydı. Bu yolculuk bize Jung'un en temel hakikatlerinden birini hatırlatıyor. İnsan ruhu durağan değildir. İçimizde taşıdığımız arketipler zamanla değişir, dönüşür. Bugün seni çağıran çiçek, yarın başka bir sembole dönüşebilir. Çünkü insan sabit bir kimlik değil, akan, değişen, sürekli gelişen bir bilinçtir. Ve semboller bu değişimin pusulası gibidir. Gül tutkunu ve kalbinin ateşini gösterdi. Süsen sezgilerini ve bilgelik arayışını ortaya çıkardı. Manolya içsel gücünü ve zarafetini hatırlattı. Lavanta ise barışa olan özlemini ve şifacı doğanı açığa çıkardı. Ama bu seçimlerden hiçbiri doğru ya da yanlış değil. Çünkü her biri o anki içsel halinin, ihtiyaçlarının ve potansiyelinin yansımasıydı. Ruhunun aynasına baktığında ne gördün? Kendi iç sesinle ne kadar temastasın? Sezginin sana söylediği şeyleri duyabiliyor musun? Yoksa hala mantığın kontrolünde, duygularını bastırarak mı yaşıyorsun? Bu çiçekler sadece kişilik tanımları sunmuyor. Aynı zamanda birer davet. Seni kendine çağırıyorlar. Daha derin bakmaya, daha dürüst olmaya, daha açık kalpli yaşamaya. Bu dünyada kim olduğunu hatırlamaya. İçindeki ses belki uzun zamandır sessizdi. Ama şimdi küçük bir sembol aracılığıyla yeniden konuşmaya başladı. Önemli olan bu sesi duymaya devam etmek. Çünkü bilinç dışı sembollerle konuşur ve sen bu dili ne kadar iyi anlarsan o kadar kendi hakikatine yaklaşmış olursun. Bu videoyu burada bitirirken sana küçük ama önemli bir soru bırakmak istiyorum. Hangi çiçek seni seçti ve onun sana gösterdiği yön seni nasıl etkiledi? Seninle bu yolculuğu paylaşmak bir ayrıcalıktı. Dilersen yorumlarda hangi çiçeğin seni çağırdığını ve sende nasıl bir farkındalık yarattığını paylaş. Belki senin içgörün, başkalarının da kendini tanımasına vesile olur. Çünkü her paylaşım kolektif bilinçte yeni bir ışık yakar.